Selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda arkadaşlar planım gezi yapmak olacak. Çünkü birazdan anlatacağım şeylerden sonra gezi yapmak daha makul geldi bana. Yoksa başka planlarım vardı bu video için arkadaşlar. Şimdi videomuza yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar iki mevzu anlatacağım. Bir mevzuyu da biraz detaylandıracağım. O mevzu hakkında biraz fazla konuşacağız. Şimdi hem gezi yapalım hem konuşalım. İlk başta ben biraz bir şeyler anlatayım. Sonra gezi sırasında konuşmaya devam ederiz. Arkadaşlar şöyle ki şu an ben bilgisayar aldım ve bilgisayar kullanıyorum. Laptop aldım. HP Pavilion 15 modeli. Şöyle söyleyeyim, 7000 liraya aldım ben. Şu an 7,5 civarında bir rakama satılıyor. Şimdi arkadaşlar almamın ilk nedeni ders ve bir dahaki sene üniversite olması. Şimdi <clears throat> arkadaşlar babamla ders için anlaştık ve daha çok derse odaklanmak için aldım şu an bu laptopu. O yüzden fazla oyun falan da oynamıyorum. Fazla işte video falan da çekmiyorum, etmiyorum. Sadece arada çok nadir bir şekilde oyun oynuyorum. Şimdi zaten şu an zaman buldum sizden. Oyuna girdim ve video çekiyorum sizin için. Arkadaşlar şöyle ki size iki konu var demiştim. Birincisini hemen açıklayayım. Birincisi, ben 2 yıldır bildiğiniz üzere video çekiyorum Minecraft Pocket Edition için. Ve ben buraya gelene kadar 2 yıl boyunca sadece ve sadece annemin telefonuyla video çektim. Ve ayrıyeten şunu da eklemek isterim. Yanlış anlamayın. Şöyle bir şey var. Annemin telefonuyla çektim derken gerçekten annemin telefonuyla çektim. Şöyle ki bir ekleme yapayım. Annem kullanırken ben de kullandım yani. Yani annemin telefonu benim olmadı. Öyle söyleyeyim. Bu şartlar altında böyle video çekip bu videoları hazırlamak benim için gerçekten normal bir YouTube videosu üreticisinden daha, yani iki kat daha zor oldu benim için. Mesela bir gün bir anımı anlatayım. Bir videomda 2-3 kez, belki hatırlayanınız vardır, emin değilim. 2-3 kez videom silindi demiştim. O videoda birisi yorumlara şey yazmış. Herkesin işte videom silindi. Herkes bunu söylüyor ama bir nedeni yok. Söylemiyorlar onu diyor. Benim gerçekten bir nedenim vardı. Başkasını bilmem ama gerçekten bir nedenim vardı. Çünkü şuydu. Annem gördüğü zaman gidip videolarımı siliyordu. Yani galeride yer kaplıyor falan diyordu. Siliyordu. Ben ona silme diyordum. Yine de siliyordu arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey olmuyordu. Geride döndüremiyordum videoyu ve bir daha bir daha çekmeye uğraşıyordum. Edit yaparken falan bayağı zorlanıyordum. Annem istiyordu telefonu vesaire. Bu zorluklarla ben buraya kadar geldim. Bu kadar video ürettim sizlere. Bir kere bile farklı bir cihazdan video çekmedim. Sadece internet kafeye gidip bir de baktım. İnternet kafeye giderek yayın açtım sizler için. Bilgisayara map'imi götürerek.
Yani bu durumlarda ben bu videoları çektim. Yani ben bunu bir başarı olarak görüyorum arkadaşlar, kendim adıma öyle düşünüyorum yani. Ve şu an şu bilgisayarı hak ettiğimi de düşünüyorum şahsen. Şimdi şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki abi tamam bize anlatmadın işte böyle bir zorlukta video çektiğini. Niye anlatmadın? Niye anlatmadığımı bilmiyorum ama şu anda niye anlattım peki derseniz onu da bilmiyorum. Anlatmak istedim şu anda. Ya buralara böyle geldiğimi bilmenizi istedim. Bilgisayar aldıktan sonra. Peki diyeceksiniz ki abi bilgisayar aldın işte daha mı çok video gelecek? Yani annenden tamam zaman bulamıyordun, video çekemiyordun. Şimdi bilgisayarım var, bari daha fazla çek. Arkadaşlar daha fazla çekmemin şu anda imkanı yok. Haftada bir video atmaya çalışacağım sizler için. Hem upload hızım düşük, yani yükleme hızım düşük, hem de babamla anlaşma yaptım dediğim gibi, hem de zaten benim geleceğim için ders çalışmam gerekiyor. Derslerime bakmam gerekiyor. Üniversitem var. Yani bir dahaki sene üniversite sınavına gireceğim. Şu an 12. sınıfım. 17 yaşındayım arkadaşlar. Bu nedenle de derslerime bakıyorum genellikle. Oyun fazla da oynamıyorum. Öyle oyun oynayasım fazla gelmiyor yani zaten. Sizler için video çekmeye devam etmeye çalışacağım. Birazcık daha rahat video çekerim ama yani video atma sıklığı zaten maksimum haftada bir olur büyük ihtimalle. Fazla kurcalayamayacağım ve bir diğer sebep de şu. Şu anda ben bildiğiniz üzere bilgisayara geçtim dediğim gibi. Şöyle hatta devam edelim. Bilgisayara geçtim ve daha ayrıntılı, daha güzel programlar var bilgisayarda. Ne bileyim Photoshop gibi, Adobe Premiere Pro gibi bir edit programı, OBS gibi bir video kayıt programı. Bunları kurdum. Bu Adobe programlar ücretli, onu ben ücretsiz buldum, indirdim. Sadece bir tane program 1,5 GB arkadaşlar. Mesela Adobe Premiere Pro 1.7 GB edit programı sadece. Ya içindeki özellikler baya baya fazla ve ben bunları öğrenmem baya uzun sürer. Şu an girsem kesmeyi biçmeyi bırakın, videoyu oraya yüklemeyi bile zor yaparım yani. Videomu oraya atmayı. Ha yine sürükler masasına atarım, onu yaparım ama dahasını yapamam yani. Bilmiyorum çünkü. Bunları öğrenmem uzun sürecektir. Bu videoda da çok edit yapmamak için, düzgün konuşmaya, kesmemeye, biçmemeye çalışmak için yani direkt böyle tek part gibi hiç kesmeden biçmeden yapmaya çalışacağım videoyu inşallah. Yine kesmeyi biçmeyi de öğrenirim inşallah. <laughs> Videolar izleyip öğrenirim. O çok da zor bir şey değil. Thumbnail bile yapamıyorum arkadaşlar şu anda Photoshop'tan. Deniyorum falan. Hazır elimde Minecraft Survival yazılı ve bölüm yazılı şeyler var. Sadece şu an SS alıp onun üstüne koyabilirim. O kadar yapabilirim. Yani dahasını sıfırdan bir Minecraft Survival yazılı ve bölüm sayısı yazan bir thumbnail'ı şu an yapamam. O kadar bilgim yok. Yani bunu söyleyeyim. Şu anda yani biraz onları öğreniyorum. Derslerime odaklandım. Onlarla uğraşıyorum.
Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu arada video yükleme hızım dediğim gibi düşük olduğu için yayında açamam. Bu soruyu da cevaplamış olalım. Bu arada bir şey daha söyleyeyim hızlıca. Ufak bir şey olsun. Lütfen videoyu atlamadan izleyiniz ki sıkılırsanız yani karışmam ben. Yani sıkılmayın o zaman. Yani ben böyle anlatıyorum. Sıkılırsanız izlemeyebilirsiniz videoyu. İzlemezseniz eğer videoyu da soru sormayın arkadaşlar. İzlemeden soru sormayın. İzleyin, sonra benim anlatmadığım bir mevzu varsa onu sorabilirsiniz. Ama anlattığım bir mevzuyu yine sorarsanız siz, ben ona cevap vermem arkadaşlar. Bunu söylemek isterim. Şimdi yayını açmayacağım. Onu söyleyeyim şu anlık. Belki mobil veriyle falan, telefondaki internetle falan açabilirim belki. Bir şey daha söyleyeyim. Arada böyle uzak çekim ayarlarını biraz daha fazlalaştıracağım. Uzak çekim olayına biraz daha girişeceğim. Çünkü annemin telefonu müsait olduğu zamanlarda isterim yarım saat, bir saat gibi uzak çekim alır, bilgisayara atarım videomu. O şekilde uzak çekim ekleyebilirim videolara. Emin değilim şu anda. Bazen olur yani. Başka bir diğer mevzu hızlıca geçelim. Java oynamayacağım. Minecraft'ın normal PC versiyonunu oynamayacağım. Ya video harici oynarım ama videosunu kesinlikle çekmem zaten. Birçok kanal var. Çekmeyi düşünmüyorum. Oynamak konusunda da sonra falan pek oynasım yok zaten Java'da. Ne bileyim, Pocket Edition'a alıştım artık. Pocket Edition daha zevkli geliyor benim için. PvP konusunda da işte arkadaş ortamlarında Hypixel'dir, CubeCraft'tır vesaire oralara belki girebilirim. Emin değilim. Onda da emin değilim. Şu an yükledim ama duruyor. Yani oynamıyorum, etmiyorum. Sadece Pocket Edition'a giriyorum zaten boş vakitlerimde oyun oynarsam sadece Minecraft Pocket Edition oynuyorum. Yani o kadar bilgisayar aldım yani onu oynuyorum. Bunu oynuyorum yani. Başka oynadığım hiçbir oyun yok. Sadece Minecraft. Geri kalan zamanlarda işte derslerime daha çok bakıyorum ve Photoshop programlarıyla falan uğraşıyorum. Yani Adobe programlarıyla uğraşıyorum. Video işte editleridir, müziklerdir vesaire. O tarz şeylere bakıyorum. Bu kadar. Başka bir konuşacağım bir şey var mı? Onu düşüneyim hızlıca. Bilgisayarımın şöyle göstereyim gücünü size. Şuraya çıkalım. Orta düzeyde bir bilgisayar geliyor benim gözümde. Orta düzey bir bilgisayar. Ya orta düzeyin biraz bir tık üstünde olabilir, emin değilim. Şöyle göstermem gerekirse şu an video donabilir, emin değilim ama şuradaki bilirsiniz zaten. Chunk. Bu görüş, ya haritada görebileceğiniz en uzak yer. Şimdi benim şurası mesela beyazlamaya başladı. Hiç gözükmüyor şurası, değil mi? Bunu arttırdığım zaman oralarda görmeye çalışacağım. Mesela 16 chunk'a çektim. Orası da gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu bende en fazla 56 chunk var yani. Bu biraz size anlatmıştır umarım. Şu an hatta FPS'im düşebilir, emin değilim. Yo, 60 FPS hala.
İnşallah videoda bir sıkıntı olmaz. Şu an 56 chunk'ta gözüküyor bütün map. Gördüğünüz üzere 60 FPS alıyorum ben. FPS barı var. Sizde gözükmeyebilir, emin değilim. 56 chunk'ta oynayıp bilgisayar zorlamanın da bir alemi yok. Şu an hatta kısacağım. Biraz zorlandı. Yani zorlandı dedim. Şarjda değil. Şarjda olduğu zaman biraz daha performanslı çalışıyor bilgisayar. Şu anlık 8 chunk benim için ideal. Bilgisayarın performansı o şekilde yani. Açıklama kısmına linkini bırakırım. Detaylı özelliklerine bakmak isteyenler linkten girip bakabilir. Başka bir mevzumuz, biraz daha düşünelim. Edit şeylerini bilmediğim için ilk başlarda yani birkaç video, belki 5-6, belki 10, bilmiyorum. Belki de direktman şu videoda düzgün edit yapabilirim. Emin değilim. Öğrenmem lazım. Yani şu anlık editlerimde falan böyle eksikler, hatalar, sıkıntılar olabilir. Bunları biraz hoş görün yani arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü bilmiyorum. Daha yeni öğreniyorum. Bilgisayar kullanmadım mı diyeceksiniz. Kullandım ama o programları hiç kullanmadım. Yoksa bilgisayar kullanmayı zaten biliyorum. Kaç yıl bilgisayar kullandım. Farklı bilgisayarlar kullandım. Benim hiç bilgisayarım <laughs> olmadı şahsen. Şu an ilk bilgisayarım bu da. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi yavaştan hem gezi yapalım. Şurada bir zombi farmımız vardı. Ona bir inelim aşağı şöyle. Burada bir tane boğulmuşlu zombi farmımız var. Burada da güzel bir kılıcımız var. Bunu da istersek kullanabiliriz. Şöyle koyalım. Burada işte tridentleri ben 1.16'dan önce kasmıştım. Burada hala duruyor. Burada işte bir şey yok. Buralarda çürük et vesaire var. Buralarda bir şeyler var. Burada mesela ben burada AFK bırakıyordum bir saat telefondayken. Burada bir saatte mob birikiyordu. Biraz tamam telefon kastırıyordu ama olsun. Bir şey olmadı pek. Kılıcı alıyordum. Buradan kesiyordum. Belki 100 tane mob birikiyordu orada. Emin değilim. Kesiyordum. Level geliyordu. Şu anda levele pek ihtiyacım yok. Yani levelle bir ihtiyacım yok ama XP ile ihtiyacım var. XP'yi de şuradan karşılıyorum. Şu battle'larla kazma kürek tamir ediyorum. Bunun da taktiğini söyleyeyim. Ben şöyle tamir ediyorum şahsen. Şunları çıkartıyorum. Şöyle biraz uzağa atıyorum. Geri çekiliyorum. Ata ata geri çekiliyorum. Mesela küreğimin canı bayağı az. Şimdi böyle üstüne giderek hepsini tamirlemiş oldum. Bu şekilde tamir ediyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı anlatalım. Şuradan sandık odamız var burada bir tane. Bu sandık odasını yapmadan önce alt katına ben şey yapmıştım. Şeker kamışı falan farmını yapmıştım. Bunlar hala çalışıyor ama vagon silindiği için şuradaki vagon şu anda toplama işlemi yapmıyor. Bunlar çalışıyor ama burada siliniyor. Boşuna gidiyor itemlarım. Hatta bakayım aynen.
Vagon sistemini soran çok kişi oldu. Normal düz vagon çektim yani. Şurada bir tane kızıltaşlı vagon var. Bir tane de şurada var. Dönüp dönüp duruyor yani. Bir şey olduğu yok. Hatta şurada bir tane, burada bir tane. Bir tane de huni var tam vagonun üstünde. Yok. Huni'nin üstünde bir tane ray var. Vagon diyorum. Ray çektim. Yani bir tane ray çektim böyle ray sırası sadece. Toprağın hemen şu altından. O şekilde dönüp dönüp duruyor yani. Bir sistemi falan yok yani. Çok hızlı bir sistem olmadığı için öyle bir işte rayı durdurayım, vagon dursun, depolamaya aksın vesaire gibi bir sistemi yok. Burada basit bir tavuk farmımız var. İhtiyacımı gördü bayağı bir zaman benim. Şunları da 2 dakika alayım yanıma. Sizlere bu şalkılarımı göstereyim. Burada hala devam, yani kullandığım bir depolamam var arkadaşlar. Şurada hemen aletlerimi, yemeklerimi vesaire göstereyim. Burada işte ben biraz hava fişek yaptım, koydum içine. Burada yemeklerimi koydum, pişirdim vesaire. Burada yedek kazma, kılıç vesaire var. Çok iyi olmayabilir bazıları. Bazılarının canları falan da kötü. Yakında bir XP farm yaptığımız zaman zaten bunların hepsi fullenecektir zaten canları. Buralarda işte hala kanatlar vesaire duruyor. En son 2-3 hafta önce falan oyuna girdim. Yani oynadım yani, öyle söyleyeyim. Şu an videoda oynuyorum gördüğünüz üzere. <laughs> Geziyorum falan. En fazla bir saat girmişimdir. Parçalı odayı. Yarım saat yarım saat falan girmişimdir. Gezip çıkmışımdır yani oyunda. Bir şey yapmadım. Ha, 2 hafta önce falan şurada kafa kastım. Bir de canlı yayında şurayı kazmıştık. Canlı yayında yaptık yani şurayı da. Burada bir tane ne var? İsmini unuttum. Köylü farmı var arkadaşlar. Burada çok güzel bir şekilde köylü kasabiliyorsunuz. 2 tane köylüyle. Gerçekten çok verimli bir farm. İçine yemek doldurduğunuz zaman gerçekten aşırı derecede güzel bir farm. Onu söyleyeyim. Yarı otomatik, kendiniz açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ben pistonlu yapabilirdim. Buraya koyuyorum. Şunu alıyorum. Buraya hızlıca zıplayıp koyuyorum. Burada zaten şey oluyor. Çoğalıyorlar. Buradaki köylü burada niye durmuyor? Nether'a geçmiyor diye sorarsanız Nether'ı ben biraz ayarlar yapmıştım demir farmını yaparken. O yüzden bu portalı da kırmıştım. Nether'daki karşılığını kırmıştım bunun. O yüzden Nether'a geçemiyor. Portal oluşmadığı için. Yani olmadığı için daha doğrusu. Bu şekilde. Burada bir tane ilk bölümlerde yaptığımız, ikinci bölümde miydi? Üçüncü bölümde mi? Üçüncü bölümde yaptık sanırım. Bir tane burada çadırımız var. Şurada hem de yatalım. Güzel bir çadır. Böyle minik. İşte güzel. Bu çadıra çok aşırı yorum gelmişti. Neyse o konulara değinmeyeceğim. Burada bir tane tarla var. Güzelinden bir tane tarla. Bu şekilde. Burayı da zaten restorasyon çalışmaları yapacağım. Daha çok, hatta birçok yere restorasyon çalışması yapacağım arkadaşlar. Yakın bir zamanda. Burayı çoğaltabiliriz. Bir tane şuraya atabiliriz. Bir tane şuraya falan atabiliriz. Buraları da doldurabiliriz. Sonrasında burada bir Nether portalımız var. Burada ben bunu kendi kafamda oluşturduğum bir plan. Yani kimseden görmedim ve şey yapmadım yani. Kopya falan çekmedim. Bunu kendim yaptığım bir build var burada. Gayet güzel bir build. Dağ evi yaptım buraya. Oyma yani içine giriyorsun. Yani ev içinde dağın. Buraya da güzel bir yarık açtım. Buradan maden ocağı yapmıştım. Gerçekten güzel bir mantığa sahip. Gerçekten beğenilen bir tarzda build oldu bu. Ya bunu ben kimseden görmedim sanırım ya. Kendi kendime düşünüp yapmıştım bunu. Buradaki şu amaç, yarıktan üstüne şöyle bir köprüyle geçmek istemiştim bu evin kapısına. O yüzden düz bir hobbit ev yapmaktansa böyle bir biraz kafamı yorup böyle bir şey yapmıştım ben kendi başıma. Dediğim gibi 2 hafta önce falan şurada yağmur şimşek vardı. Hemen şu mızrağım şu muydu? Şuydu herhalde. Bir saniye bak. Aynen bu mızrakla şey yapmıştım. Şarj olmuş creeper'lar yapmıştım ve patlatmıştım. Bayağı hasar veriyor. Yanında iskeletin yanında patlayınca falan kafa düştü. Zombinin yanında patlattım. Hiç aklıma creeper'ın yanında patlatmak gelmedi. Habire creeper buldukça yönlendirmeyle çarpıp onu işte başka mobları yanında patlattım. Creeper zaten yoktu o patlatırken ben yanında. O nedenle creeper kafası almadım arkadaşlar. Şuradan bir inişimiz var maden ocağımıza. Şuradan hemen bir inelim. Bu arada video sıkıcı geldiyse kusura bakmayın ya. Böyle konuşuyorum. Zaten şu an yadırgadım biraz. Yani bilgisayardan çekmek biraz tuhaf geliyor. Rahat ve tuhaf geliyor. Buralar arkadaşlar biraz restorasyon yapabiliriz. Bu fırın, ne bileyim, buraya bir fırın sistemi olabilir. Emin değilim. Buraya mı yaparım, başka bir yere mi yaparım? Emin değilim o konuda ama yaparım bir yere. Burası da böyle büyü masası falan var. Bunu da bu yarığı yaparken düşünmüştüm. Burada bir maden ocağımız var. İnmeyelim aşağı şimdi. Şuradan bir uçarak çıkarsam, ha tamam. Şöyle bir yiyelim yemeğimizi. Şuradan size bir şey göstereceğim. Hızlıca bir spoiler vermiş olayım. Şöyle yavaş inelim ha. Buraya ben kocaman bir koridor açtım. Ve buraya ben base'imi yavaştan yapacağım. Yani geçici base olabilir. Yok, geçici değil de sandık odam falan gelecek. İşte belki fırın sistemini de buraya yapabilirim. Şu hani evin içinden bir inemeç vardı ya, orası burası arkadaşlar. Burada slime de doğuyor. Şunu keselim hızlıca. Güzel. Şimdi XP'sini de alayım da. Heh. Şimdi burayı ben açtım. Fenerle açmıştım. Şuraya fener kurmuştum. O yüzden burası delik. Açık yani. Buralara sandık odası, koridor dizaynını zaten Game Mode'da çıkarmıştım. Bazıları biliyor. Spoiler gibi atmıştım. Discord'umuza gelirseniz zaten Discord'da çok aktifiz arkadaşlar. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, oyun falan oynuyoruz, mini games falan. Herkes build yaptığı build'i paylaşıyor, yorum yapıyoruz vesaire. Güzel bir ortam. Gelebilirsiniz açıklama kısmında. Bu şekilde yani buraya ben bir dizayn çıkarttım. Onu yakın bir zamanda yapacağız. Hatta şuradan bir uçalım biz. Uçabilirsek tabii. Uçamadım.
Uçabilirsek. Ah tamam. Uçtum. Evet. Bu şekilde çıktık sonunda. Şöyle inelim aşağı. Buraya bir bölüm arasında ahır yapmıştım. Burası böyle. Ha, şurada da bölüm arasında bir kere bir bölümün arasında da şuraya bir kovan yapmıştım ağaçla. O da güzel dursun diye, dizayn olsun diye yapmıştım. Böyle bir patika ilerliyor. Bu patikaları da 12. bölümde yapmıştık. Bilenleriniz vardır zaten. Burada bir trade evimiz var. Hala aynı duruyor. Hiç ekleme falan yapmadım. Üst katı da boş duruyor hala. Elim değmedi. Başka işlerle uğraştım video çekmek için. Ya burada tamirleri kasmıştım. Tamirlerim duruyor. Burada biraz daha tamir var. Burada işte güç, 5, verimlilik falan var. Burada alet edevat var. İşte kastığım alet edevatlar. Burada zümrütlerim, işte gerekli malzemeler var. Şunlar çöp. Buraya gelmiş. Onları alayım. Şöyle üstüme dursun da onlara bakarım. Burada balıklarım falan var. Satıyorum falan arada zaman. Kafam esince. Arkadaşlar heyecandan biraz konuşamıyorum. Artık dilim tamam yapıştı. <laughs> Şöyle bir su içeyim de öyle devam edeyim. Belki burayı kesmeyebilirim. Emin değilim. Tamam. Şimdi böyle bir patika ilerliyor. Buraya ben bir fener yokken gene büyük bir alan açmıştım. 20.000 blok civarı bir alan kazıp bayağı uğraşmıştım burayla da. Farm alanı yapmıştım. Düz yapmak istedim. O yüzden böyle. Yani çok, gerçekten bir farm alanı değil yani. Sadece görünüş amaçlı düz yapmak istedim burayı. Yoksa farm alanı yapmak istesek, gerçekten bir farm alanı yapmak istesek daha büyük bir alan gerekiyor ve bedrock'a kadar inerim. Daha verimli olur mesela şu mob farmı. Öyle bir şeyim yoktu yani. Ne denir ona şu an aklıma gelmiyor. <laughs> Neyse. Öyle bir ihtiyacım yoktu diyelim. Şimdi bu arada 1.16.40 sürümündeyim bilgisayarda. 1.16.40 sürümünde hala Demir Farm takır takır çalışıyor arkadaşlar. Bazılarınızda hatalar var. Anlamadığım bir şekilde bazılarınızda Demir Farm çalışmıyor. Onu çözemedim hala. Bende çalışıyor, bazılarında çalışıyor, bazılarında çalışmıyor. Aynısını yapmalarına rağmen. Onu bilemiyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. O yüzden sizlere başkalarının farmlarını yapmanızı öneririm. Genellikle hatta yabancılarınkini yapın. Daha iyi oluyor bence. Burada işte mob farmından biriken şeyler var. Burada XP Bottle aldığım köylüm var. Şunları hatta satalım biraz. Bu kadar gerek yok da. Neyse. Şuradan biraz daha şu XP şişesinden alırsam. Ha. Şöyle atalım.
Böyle dursun. Bu şekilde hatta şu zümrütleri de atarsam. Aynen. Bu şekildeydi anlatacaklarım. Anlattım zaten. Başka göstereceğim bir şey de yoktu sanırım. Ha, burayı da şöyle anlatayım size. Burayı esinlendiğim şey şu. Luser'dan esinlendim. Luser'ın Survival'ında bildiğiniz üzere şöyle bir kat çıkıyor toprakla. Burası hatta oyma duvar gibi bir şey böyle. Oyma yapmış yani. Bir kat üst tarafta şurası toprak. Buralar taş falan. Ağaç kökleri sarkıyor. Bilirsiniz ya. Belki fotoğrafını koyarım buraya. Yani yapabilirsem editte tabii. Yaparım sanırım. İzlerim, öğrenirim, yaparım. O şekilde yapacağım. Başka bir mevzumuz yok gibi geliyor bana aklımda şu an. Arkadaşlar Discord'umuza katılmayı unutmayınız. Onu bir daha söyleyeyim. Bir de son olarak videoyu sonuna kadar izlemediyseniz lütfen tekrar nereden atladıysanız buraya geri dönün. Oradan videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonradan soru soracaksınız biliyorum. Videoda anlattığım bir soruyu sorarsanız cevap vermem. Kalp atar geçerim veya kalp bile atmam. Belki kaldırırım, emin değilim. O anki duruma bağlı yani. Sorduğunuz soruya bağlı. Mesela gidip laptop mu aldın diye sormayın yani. <laughs> Anlattım yani. Laptopun ta nelerini anlattım. Gidip öyle bir şey sormayın. Yani biliyorum şaka yapanlar olacaktır şu an. Troll amaçlı soracaklar olabilir. Sormayın yani. Gerek yok. Ama mesela laptopun işte abi güzel mi ne bileyim işte kaç FPS alıyorsun gibi tarzda sorular olursa sonra onları cevaplarım. Yani farklı bir detaylı bir soru sorarsanız çok özel olmadığı sürece cevaplayacağım sorularınızı mümkün olduğunca. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu zamana kadar annemin telefonuyla idare ettim bu işi. Yani bazen size cevap yazamadım. Hatta çoğunlukla cevap yazmaya çalıştım. Yani başkalarının kendi cihazları olmasına rağmen yazmıyorlar. Başkaları kendi cihazları olmasına rağmen birçok şeyi başaramıyorlar. Yani bu tamam destek verdiler bana birçok kişi. Ama yine de ben bunu başardıysam bir gerçekten iyi bir şey yani. Bunu başarabilmişim yani. Bu kadardı. Dediğim gibi yine video düzenimiz haftada bir civarı olacak. Çünkü derslerim var. O yüzden derslerime yoğunluk vereceğim. Başka eklemek istediğim bir şey yok. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. İnşallah haftaya güzel bir survival videosuyla devam ederiz arkadaşlar. Her hafta Cuma 12'de miydi? 12 diye düşünmüştük herhalde. 12'ye ayarlamaya çalışacağım videoyu bu hafta. İnşallah ayarlarım. Bir dahaki haftada Cuma 12'de inşallah ayarlayabiliriz. Telafi niteliğinde Bir şey telafi olması için yayınlar açmıştım sizlere. Kusura bakmayın, 2 haftadır video çekmiyorum, atmıyorum. Mevzular zaten belliydi. Bir haftadır bilgisayar, yani şöyle söyleyeyim, bir hafta önce sipariş ettik bilgisayarı. Bir iki gün içerisinde bilgisayar zaten elime geldi. 4 gündür falan da bilgisayarla öyle takılıyorum yani. Bir haftayı oradan silin. Bir haftada ben kendi canım sıkıldı. Hatta 2 hafta oldu belki de. Kendi can sıkıntımdan oyun oynamadım. Hiç Survival'a falan girmedim. Bayağı bir uzun süre canım sıkıldı biraz Survival'dan. Mini games oynadım falan. Şu sıralarda biraz mini games oynuyorum. Bilgisayarı aldım alalı. Fazla yine Survival'a girmiyorum ama biraz şu an canım <laughs> video çekince canım çekti Survival oynamayı. Yani şu sıralar birazcık daha yoğunluk göstereceğim sizler için. Videolara falan uğraşacağım biraz. Yani derslerden zaman kaldıkça. Bu şekilde şöyle bir daha geçelim ön görünüşümüze. Arkadaşlar bu şekildeydi. Başka bir mevzum yok. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlarda sorun. Cevaplamaya çalışacağım. Umarım beni güzel bir şekilde anlamışsınızdır. Başka da bir şey demiyorum. Açıklama kısmına bakmayı unutmayın diyorum ve videomu noktalamadan son bir şey söyleyeceğim. Lütfen abone olunuz. Çünkü bayağıdır abonelerim değişmiyor gibi bir şey. Düşüyor, yeniden aynı yere geliyor. Lütfen abone olun. Yani 5K artık olmak istiyorum. Yani 5K tamam biraz yüksek bir rakam şu an. Daha yarısı bile olamadım ama ya biraz yani abone olun yani bu kadar uğraşıyorum ediyorum. Zorluklarla mücadele ederek buraya geldim. Ya ben de size şimdi artık daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağım. Bu nedenle bana destek olmak için lütfen abone olun. Zaten para kazanma gibi bir şey söz konusu değil artık. Kapatıldı. 8 ay sonra falan açılacak yeniden. Hiç önemli değil. Para kazanmak için yaptığım bir iş değil zaten bu. Bu nedenle bari siz, ya para kazanma çok önemli değil ama bari siz abone olarak bana destek olun. Yorumlarınızda, like'larınızla destek olun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın gerek. Bu şekilde bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani bir uğraştığım bir şeye değmesini isterim. İzlenmeler vesaire, like'lar. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.